Bolu Abant'taki Abant Yaban Hayatı Tabiat Müzesi, Abant Gölü Milli Parkı sınırları içinde Ziyaretçi Tanıtım Merkezi bünyesinde yer almaktadır. Müze 2013 yılında Haziran ayında hizmete açılmıştır. İçerisinde araç kazası, avlanma ya da doğal nedenlerle ölen yaban hayvanları tahnit edilerek yani doldurularak sergilenmektedir. Müzede 21 farklı türe ait toplam 33 hayvan örneği sergileniyor. Ayı, kurt, tilki, karaca, gelincik, atmaca gibi. Müzenin kurulumundaki amaçlardan biri ziyaretçilere yaban hayatını tanıtmak, doğa sergisini aşılamak ve biyolojik çeşitlilik bilincini artırmak. Bolu Abant'a hoş geldiniz. Müze gezimize hoş geldiniz. Sizi bu müzeyi komple bir gezdirip istedik. Özellikle çocukların çok beğenilebileceği bir müze olduğunu düşünüyorum. Bolu'ya geldiğinizde mutlaka bu müzeyi de dolaşın. Ücretsiz bu arada. Dolaşımda ücret yok. Evet.
Araba çarpmış, buraya koymuşlar.
Ayrıca ziyaretçi tanıtım merkezinde müze dışında bölgede doğal olarak üretilen ürünler ve hediyelik eşyalar gibi satış reyonları bulunur. Abant Tabiat Parkı içinde göl çevresinde doğa yürüyüşü, bisiklet gezisi, piknik, kamp ve benzeri aktiviteler yapılabilir. Müze ve parkın tanıtımına göre göl çevresindeki tesisler, lokanta, otel, bungalov evler ziyaretçilere konaklama imkanı sunmaktadır. Açılışından bugüne kadar 10 yıllık dönemde yaklaşık 5 milyon 760 bin ziyaretçi ağırlamıştır. Müze özellikle şehirden gelen ziyaretçiler için doğada göremeyecekleri hayvanları yakından görme fırsatı sunduğu için ilgi çekmektedir. Bolu eviymiş bu da. Şöyle göstereyim Bolu evleri. Bolu'nun da Safranbolu evleri gibi evleri varmış. Mudurnu evi de şuymuş bu şekilde. Mudurnu evi. Yine devam ediyoruz. Şöyle yeraltı zenginlikleri de buraya konmuş. Şöyle güzel bir müze turu. Şurayı da şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Evet. Abant Gölü. Yine evler. Evet. Oo. Abant Gölü Milli Parkı Ziyaretçi Tanıtım Merkezi olarak geçiyor adı kapıda. O yüzden bir müze olarak bilinmiyor anladığım kadarıyla. Giriş ücretsiz. Çok fazla insan ziyaret etmiyor. Sanırım sadece bilenler ziyaret ediyor. Abant Gölü Milli Parkı'nı şöyle Abant Gölü gezisinden sonra bu müzeyi de ziyaret edebilirsiniz. Oo, bu neydi?
Bu bebek ayı.
Bu bebek ayı. Bebek ayı. Wow! Deren burada neler varmış? Hı.
Hadi Deren bir fotoğraf poz verin bakalım.
Hadi fotoğraf çekinelim.
Gidelim, hadi gidelim.
Bakın burada geyik. Ha, şu çakalmış. Bak isimleri de yazılmış. Bu kurtmuş. Sonra bu da sincap mı acaba? Gelincikmiş. Tamam mı? Burada vaşak varmış. Tahminim bu da vaşak olması lazım. Evet, vaşak. Bu ne? Karaca. Bu da karaca. Şu da geyik herhalde. Geyik. Geyik mi? Bakalım mı? Bu da minnoş geyik. Evet. Tüm hayvanlara baktık. İkizlerimle resimler çekindik. Özellikle ortam çok temiz. Gerçekten çok güzeldi. Çok beğendik. Biliyor musun sen ormancıları? Hı? Ormancı amcanın şeyini, fotoğrafını şeyini koymuşlar. El sürmeyin diyor, tamam mı? Hiçbir şeye dokunmayın demişler, tamam mı? Hadi bakalım. Gidelim mi yavaş yavaş? Çıkalım mı? Hı. Hadi gidelim. Tamamdır değil mi Erol? Buranın da evleri varmış.
Bu kimin?
Bolu evleri. Bir de bak şey burada okudum ben. Göynük evleri. Bak Mudurnu evi varmış buranın. Burada da evleri varmış.
Ay karınca evi.
Yani bu Safranbolu evleri gibi evleri varmış. Ay Erol baksana şuna. Hii. Bu çok güzel ya.
Anne karınca evi.
Ana. Karınca evleri diyor. En güzeli de şu ayıcık. Ayı değil mi? Kocaman ayı. Aa bak bu köy şeylerinden var kızlar. Bunda yoğurt dövülürdü eskiden. Nenelerimiz de bizim yoğurt döverdi böyle. Ha, yoğurt döverlerdi. Ha?
Bakın bu sayının, bakın size bir şey söyleyeceğim. Bu sayı ördü ve dondurmuştu ve oraya koymuştu. Siz de oraya gidip bakabilirsiniz.
Arkadaşlar bakın bu bosayı niye ördü bana söylemiş yazdım. Bakın ördü, arabaya çarptı. Sonra oraya dondurduk ve oraya koymuştu. Siz de gidin ama iyice bakın. Arkadaşlar bakın bu bosayı ördü ve o kadar sonra oraya dondurmuşlar ve oraya koymuşlar. Sonra da orada bir evren var küçük küçük. Bu sayı ördü ve oraya hem yavrusu var onun, o da ördü ve dondururdu. Bütün hayvanlar hem. Görmek ister misiniz? Yorumlara yazın.
Şimdi arabamıza bineceğiz. Yemek yemeye gideceğiz. Tamam kızım. O köfte yediğimiz yerde. Siz bu müzede en çok neyi beğendiniz? İşte varsa et yediririz biz size anneciğim. Bu müzede en çok neyi beğendiniz? Evet, o da ölmüş anneciğim.
Kuşlar da mı öldü?
Kuşlar da ölmüş. Onun adı Karaca. Bunun adı Bozayı. Değil mi anneciğim? Deren. Evet. Deren nasıl buldun? Beğendin mi?
Anne bu sayının yavrusu mu var?
Evet, Bozayı'nın yavrusu var. Deren, Bolu'da nereye geldik?
Burada hayvanlar oluyor bakın.
Evet, hayvanların olduğu yere geldik. Hayvanat bahçesi mi diyelim? Hayır.
Arkadaşlar bu sayı ölmüş ve dondurulmuş. Sonra bunun üstüne bu da öldü, bu da, bu da.
Evet. Yani değil mi?
Şuradaki kuş da ama.
Evet, burada da kuş var. Kuşumuz da var. Evet. Evet.
Anne elmalar sahte mi?
Elmalar mı? Orada elma mı var? Nerede elma var? Ha, <laughs> elmalar, evet onlar şey. <laughs> Onlar şey ya anneciğim. Tamam.
Sahte.
Hadi bakalım. Kızlar, biz çıkalım artık. Ha, ne görüyor?
Sepet. Sepet var şurada.
Sepet var. Yumurta mı var içinde yoksa?
Hayır kozalak.
Ne varmış?
Kozalak. Bak. Yumurta değil.
Ha, kozalak var. Kozalaktan sepet yapmışlar. Onu diyor. Kozalaktan sepet var. Tamam. Gidelim mi artık?
Tamam gidelim.
Hadi baba bizi giderken çeksin bir de. Müze gezimizin sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki gezi videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çıkarken şimdi zaten birileri geliyor kızlar. Hadi gelin daha.
Kamera var mı? Gelin.
Hadi gelin. Çıkıyoruz.
Benim mutsuz kızım.
Hadi sen de gel. Hadi bakalım. Yok gel hayatım. Çıkıyoruz.